Evet, merhaba değerli izleyicilerimiz. Almanya Harsewinkel şehrinden hepinize selam olsun. Almanya Bielefeld Karadenizler Derneği'nin organize ettiği geleneksel yirmi ikinci Yayla buluşmasının sonuna geldik. Bütün yaylacıları gönderdik. Dernek başkanlarımızı, yöneticilerini gönderdik. Sanatçıları da gönderdik. Geriye sahne yönetmenimiz Ali Bulut ve sanatçımız Rüştü Çavuş abimiz kaldı.
Bak ben bırakmadım sizi ama sizle beraberim, görüyor musun?
Hiç sorma. Şimdi ben bir döneyim size. Nasıl geçti organizasyon?
Sevgili Murat'ım çok güzel geçti. İlk defa geldim ben Bielefeld Kadırgası'na ama mükemmeldi. Hem e, katılımıyla, hem sahnesiyle, hem sizin sunumunuzla, hem sevgili Ali Baba'nın ki her zaman aynıdır. Ben e, yüzü diye hiç söylemem zaten. O bu işlerin kralıdır, profesyonelidir. Profesyonel bir insanla çalıştın mı sizin gibi aynı şekilde e, o bize de sarıyor, bize de e, haz veriyor. Onun için çok güzel oldu. Sizin emeğinize çok teşekkür ediyorum. Bize kahrını hep çektiniz.
Eyvallah.
Hem sahnede anosunla hem e, söylemlerinle çok güzeldi. Teşekkür ediyorum. Herkese selam.
Rica ederim Rüştü abim. Evet.
Evet.
Ali Baba diyorlar size. E, <laughs> bunun özellikle anlam ve emniyetini öğrenebilir miyiz?
Öyle tanıdım.
Murat'ım, tabii insanların bizi sevmesi, böyle lakaplar takması Allah razı olsun. Sevilmekle alakalı. Yoksa bizim babalıkla, mafyalıkla işimiz yok ya.
<laughs> İşimiz yok.
Ama gireyim devreye,
Yani
Buyur buyur buyur.
mafyalama. Şimdi çok insanda emeği var. Yani sanat olaraktan gerçekten çok insanda emeği var.
aa biz ha ondan ondan olabilir evet.
Yani o açıdan söylüyoruz.
Yani çoğu kişiye emeğimiz var.
Evet.
Taner Eyüboğlu'nun bir şeyi oldu Murat, izledin mi onu?
Söyle bakalım.
İşte dedi ki yahu dedi bir tane Ali Bulut, Ali Bulut demiyor, isim vermiyor. Bir tane okçu var diyor.
<laughs>
Kardeşim Avrupa işleri onun elinden geçiyor dedim. Yok Türkiye'deki işte onun elinde. Sen bilirsin diyor Gümüş'e. Hangi kim olduğunu.
Ha Cevdet Gümüş'e söyle.
Şey, şimdi Taner abi seviyoruz.
Ha,
Taner abi tabii kötü amaçla dediğine inanmıyorum. Şunu demek istiyorum. Çok emek verdi kardeşim.
aynen.
Evet.
Yani biz şu Karadeniz piyasasında Murat, yani bir kişi diyemez ki Ali Bulut'un benim üstümde hiçbir emeği yok diyemez. İşte en kafasından en dibine.
O açıdan o açıdan baba kelimesini öyle kullanıyor.
Yani biz aynen yani biz ne yaptık? Burada yaparken neyi amaçladık? Paramızı tabii kazandık ama burada amacımız iki bin senesinde Hayri Yaşar'ın albümünü yaptığımızda Davut Güloğlu daha Nurcan'ı yapmamıştı. Biz o tarzı bir denemiştik Hayri Yaşar'la. Yani şunu demek istiyorum. Emek verdik. Bu seviyeye gelmemizin bir şeyi emek. Aa görüyorsun Bielefeld'de oldu nereden baksan on beş on altı sene oldu bizim. Bielefeld'de ilk geldiğimizde Bielefeld Derneği diye bir şey yoktu. Beş tane sanatçıyı Burhan abi başkan aradı beni ki Ali dedi bu dernek zor durumda, bak dernek kötü durumda, ne yapabiliriz dedi. Beş tane sanatçı dostuma rica ettim, buraya gideceğiz dedim. Buraya yapacağız dedim.
Evet.
Adam yaptı da oldu, kazandı, bir şey verecek bize para kazanamadı.
Dedim.
Birer çay kahve içeceğiz döneceğiz dedim. O sanatçı dostlarım beni kırmadı.
Evet. Eyvallah.
Ne yaptık ama bak on altı sene oldu Bielefeld Derneği sonlandırdık.
En son bildiğim kadarıyla sekiz bin dokuz bin kişi adam varmış. Buyur şimdi.
Tarihi bir rekor.
İşte kültüre hizmet budur.
Hizmet bu.
Aynen.
Yani biz yoksa gelmiş almışız buradan parayı. Ya parayı her yerde kazanıyoruz.
Evet.
Siz biliyorsunuz yani benim Türkiye'deki şirketin zaten portföyünü biliyorsun.
Aynen.
Her yerde iş yapıyorum ben. Burada işte olay ne? Olayın totalinde gençlerimizi bizim yaşımız itibariyle yaşımız da kemale ermeye başladı. Yani alttan gelen müzisyen kardeşlerimi yetiştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Bak mesela gördün orada Ahmet kardeşimiz var. E, Hannover'de. E, adapte etmeye çalışıyorum işlere.
İnşallah.
Senin işte emeklerin, bizim emeklerimiz, Rüştü abinin emekleri, bir Bielefeld'in daha sonuna geldik.
Geldik sonuna.
Yani sonuna geldik.
Bu kültür böyle yaşayacak abi.
Ya böyle gidecek. Bak burada şunu diyebiliriz. Bak bugün orada konuşurken araya girdim ya. İki tane kızımız türkü söylediler.
Sena Koçyiğit, Dilara Kuvvet.
Çocukların ben yedi yaşını biliyorum ya. altı yedi yaşlarındaydı Murat. Şimdi büyüdüler, Ali abisinden birlikte sahne alıyorlar. Ve de çok güzel de sahne yapıyorlar Rüştü abi.
Ne kadar? Evet biliyorum. Tebrik ettim Dilara'yı. Evet.
Yani bu olay burası beni ilgilendiriyor.
Aynen.
Yoksa gelmişsin burada kazanmışsın para. Tabii para lazım. Para günümüz ihtiyacı. Ben öyle bakmıyorum ama o ihtiyaç.
O karşılanması lazım kesinlikle.
O, o karşılama ama totaline baktığınız huzurla buradan ayrılıyor muyuz Murat?
Bir araç zaten.
Sen
Evet.
Evet.
kendin de dahil. Ben ayrıldım.
Tabii. Sağlık, sıhhat, afiyet içinde işimizi yaptık.
Her taraf memnun.
Herkes
Sanatçı
Bu önemli.
memnun.
memnun. Halk memnun.
Biz halkın içindeyiz orada. Düşünebiliyor musun? sekiz bin kişi adam var Murat'cığım. Orada kimin çadırına gidip de yemek yiyemedi? Veya kime yoldan geçerken bize selam. Tamam sanatçı boyutumuz, tanınmışlık boyutumuz olabilir ama adam seni sevmese, seni adam yerine koymasa selam vermez ki kardeşim.
Aynen abi.
Rüştü abi, seni sayı bilenler biliyor ama bugünün gençleri için ne zaman bu işe başladı Rüştü abimiz? Hatırladığın kısımları ile böyle kademe kademe ana başlıkları ile e, başladığın dönem ve bu arada başlayacak.
Benim başladığım tarih. Sevgili kardeşim ben yetmiş dokuz seksenli yıllarda, evet.
Yavaş yavaş kaçalım, sağanak geliyor Murat.
Evet.
yetmiş dokuz seksenli yıllarda eve sağanak geliyor, ama ağacın altına ya girelim ya da gidelim.
Murat. Yok gidelim yavaş yavaş.
Evet.
Evet.
yetmiş dokuz seksenli yıllarda e, başladık.
Rüştü abi eskiydi ya.
Evet.
Çok eskiydi.
doksan altıda Unkapanı'nda geldim Akbaş Müziği. Ki Ali bilir Akbaş Müziği.
Aynen aynen ee, gidin.
Büyük bir firma. Bana hiç kemenceye ihtiyaçları yok. Yaptılar sağ olsunlar. Ve ondan sonra başladık. Bir yere çıktığım zaman diyorum doksan altıdan sonrasını ben kendime sanatla ilgili diye. Ondan beri geliyoruz abi.
Ali Baba.
Tanıdı, az çok, az çok tanıdı bizi.
Aynen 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 aynen.
Hiç kimseye bana şu parayı vereceksin ben bununla geleceğim.
Yok.
Bundan hiç ağzımı açmış bir insan değilim.
Biz Rüştü abinin ağzından parayı duymadık.
Asla.
Yukarıda Allah var.
Hiç kimseye gel. Sahneye çıkarım ha desin.
Sen gerekeni yap, yakışanı yap demiştir.
Heh. Aynen.
Benim aradıklarımda da Ali'cim sen ne görüyorsan odur demiş.
Evet, aynen.
Biz de ne derneğin durumuna göre, organizasyonun durumuna göre
Eyvallah.
Evet.
Rüştü abi buranın bütçesi bu abi diyoruz.
Aynen aynen. Ben de memnun kalıyorum. Ali de memnun kalıyor.
Allah razı olsun herkesten.
Öteki de evet. Sahne olayı da aynı şekilde.
Biz, biz ben şahsım adına sonlandırayım lafımı.
Evet.
Buyur.
Ben bütün herkese teşekkür ediyorum. Beni kırmıyorlar.
Aynen abi.
Beni aynı dediği gibi bir Ali Baba muhabbeti gidiyoruz.
Evet abi.
Beni kırmamaları beni mutlu ediyor.
Öyle vefa borcumuz var.
Anlatabiliyor muyum? Yani Ali Bulut bir şey dediyse bunun bir bildiği vardır deyip de devam etmeleri, bu yönetimler olsun, dernek başkanları, E, sanatçı dostlarım olsun, millet olsun. Ali Bulut'u lafını bir yere katmaları beni mutlu ediyor. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Eyvallah. Ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
E, dört gün boyunca güneş vardı. <laughs> Galiba kapanışı yağmurla yapacağız. O da güzel oldu.
Kral kaç, kaçıyoruz kral, kaçıyoruz ya.
<laughs> Biraz da ıslanalım ya. Biraz da ıslanalım.
<laughs>